Anlıyorum tepkilerini. Haklılar. Hayal kırıklığı yaşadıklarını biliyorum. Tepkilerinde haklılar. Ben, oyuncularım, staff hepimiz acı çekiyoruz. Ve dediğim gibi istedikleri tepkiyi göstermeye hakları var. İstedikleri tepkiyi gösterebilirler.
Bless you.
Zaten daha farklısı da beklenemezdi. Yüksek beklentiler var. Yüksek beklentiler karşılanmadığı zaman da bu tür tepkiler olabiliyor. Onlarla konuştuk. Oyuncularım konuştu, ben konuştum. Özür diledik. Üzgün olduğumuzu söyledik taraftarlarımıza. 3 ay önce göreve başladığımızda bir maç eksiğimizle 7. sıradaydık. Ve hedefimiz biliyorsunuz hep Avrupa Kupaları oldu. Kupadan ayrı. Şimdi 4. sıradayız. Avrupa için savaşmaya devam edeceğiz. Göztepe maçımız var önümüzde. Göztepe maçında savaşmaya hazır olduğumuzu kalan son 7 maçta taraftarımıza göstermek istiyoruz. Samsunspor'dan daha fazla puan toplamak istiyoruz. 3. olmak için. Tabii ki arkamızda Eyüpspor ve Başakşehir de var. Onları da biliyoruz. Ama taraftarın bugünkü tepkisini anlıyorum, haklılar.